Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf tarih dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar, tarih nedir? Şimdi tarih geçmişteki insan faaliyetlerinin yer zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayandırılarak objektif bir şekilde inceleyen sosyal bir bilimdir arkadaşlar tarih. O zaman yazalım. Tarih geçmişteki insan faaliyetlerini yer zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayandırılarak objektif bir şekilde objektif bir şekilde inceleyen sosyal bir bilimdir. Evet, burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bu tanımda kavramlar var. Bir, geçmişteki her şey tarih değildir. Geçmişteki insan faaliyetleri tarihin konusudur. Yani geçmişte yaşanmış bir deprem, bir kuraklık e, tarihin konusu olmaz. İnsan faaliyeti olması lazım. Yer zaman gösterir. Neden sonuç ilişkisi vardır. Ve tarihte arkadaşlar belgeler vardır. Çünkü tarih geçmişte yaşanmıştır. Olmuş bitmiştir. Bunu kanıtlamanın tek yolu belgelerdir. Objektif bir şekilde arkadaşlar inceleyen sosyal bir bilimdir dedik. O zaman neden tarih öğrenmeliyiz? Tarih arkadaşlar geçmişimize bakıp geleceğe yön vermek. Geçmişteki hataları bir daha yapmamak. Geçmişteki tecrübelerden yararlanarak geleceğimizi o şekilde e, şekillendirmek ve kültürel mirasımızı öğrenmek. Milli manevi kültürümüzü arkadaşlar öğrenmek için e, tarih öğrenmeliyiz. O zaman birkaç tane yazalım. Diyelim ki geçmişimize bakıp geleceğe yön vermek, geçmişteki hataları Hataları yapmamak. Geçmişteki yine arkadaşlar tecrübelerden yararlanmak ve en önemlisi kültürel mirasımızı öğrenmek için ne yapmalıyız? Tarih öğrenmeliyiz. Evet, tarih biliminin özellikleri nelerdir? bir. Tarih arkadaşlar geçmişi inceler. Geçmişi inceler. Tarih arkadaşlar tekrarlanamaz. Yani tarihsel olaylar olmuş bitmiştir. Tekrarlanamaz. Bu yüzden arkadaşlar tarihte deney ve gözlem yoktur. Bu önemli. Tarih bir bilim olmasına rağmen tarihte deney ve gözlem yoktur. Tarih objektiftir. Objektiftir ve belgelere dayanır. Evet, belgelere dayanır. Geldim dördüncü sorum. Aşağıda verilen kaynakların türlerini karşılarına yazınız. Tür dediği arkadaşlar burada yazılı kaynak mı, sözlü kaynak mı, eşya veya nesne mi, sesli görüntülü kaynak mı? Şimdi kitabı arkadaşlar yazılı bir kaynaktır. Oğuz Kağan Destanı. Destanlar sözlü kaynaktır. Çanak çömlek. Bakın direkt eşya. Eşya ve nesne diyeceğiz. Kil tabletler yazılı kaynaktır. Ve son olarak fotoğraf ise arkadaşlar sesli görüntülü kaynaktır. Evet. beş. Tarihi olay ve tarihi olguya birer örnek veriniz. Örnek vermeden önce tarihi olay ve tarihi olgu neydi? Bunları hatırlayalım. Tarihi olay arkadaşlar başlangıcı bitişi belli olan, yani ee, nesnel olgulardır arkadaşlar. Tarihi olaylar başlangıcı bitişi bellidir. Ama tarihi olgu ise tarihi olayların e, zaman içerisinde süre gelmesiyle oluşur. Yani başlangıcı belli ama belki bitişi belli değil. Zaman çok geçmiş olabilir. Soyut kavramlardır arkadaşlar tarihi olgular. E, tarihi olaylar ise biraz daha somuttur. Örneğin savaş gibi. Yani soyut somut ne demek? Elle görülür, göz, e, elle tutulur, gözle görülür. Savaş arkadaşlar e, bir tarihi olayken tarihi olgu ise daha soyut yapılardır diyeceğiz. O zaman tarihi olaya bir örnek verelim. Tarihi olay arkadaşlar ne olsun? Malazgirt Savaşı. Bakın bir savaş. Bu savaşın Başlangıcı belli mi? Belli. Yeri zamanı belli mi? Belli. İşte biz buna ne diyoruz? Tarihi olay diyoruz. Tarihi olgu ise Malazgirt Savaşı ile yine alakalı olsun arkadaşlar. Anadolu'nun Türkleşmesi. Evet, bakın Malazgirt Savaşı bir olaydır. Başlangıcı bitişi belli. Anadolu'nun Türkleşmesi ise başlangıcı belki belli ancak ne zaman bitti, ne zaman oldu bu tam belli değildir arkadaşlar. Tarihi olgu bu şekildedir. Yine bir örnek verecek olursak Talas Savaşı bir olaydır. Türklerin Müslümanlaşması. Bu ise arkadaşlar bir olgudur. Evet, bu şekilde örneklerimizi verebiliriz. Aşağıda verilen tarihlerin kaçıncı yüzyıla ait olduklarını yanlarına yazınız. Arkadaşlar burada yapacağımız işlem şu. Yüzyıl hesaplarken verilen tarihi yüze böl, yüze böl, bir ekle. O zaman bin dört yüz elli üç yüze böldüm, on dört, bir ekledim, on beş. on beşinci yüzyıldır. iki yüz dokuz yüze böldüm, iki, bir ekledim, üçüncü yüzyıl ama milattan önce üçüncü yüzyıl. Milattan önce olması arkadaşlar aklınızı karıştırmasın. Aynı işlemi yapıyoruz. bin iki yüz doksan dokuz yüze böldüm, on iki, bir ekledim, on üçüncü yüzyıl. bin sekiz yüz seksen bir on dokuzuncu yüzyıl. Yine milattan önce üç bin iki yüz, bu da milattan önce şöyle silelim, otuz üçüncü yüzyıl olacak. Taktiğimiz belli. yüze böl bir ekle yapacağız arkadaşlar. Burada örneği yok. Mesela otuz üç deseydi ki milattan önce otuz üç yılı birinci yüzyıl olacak. Çünkü otuz üç yüze bölünmez. sıfır, sıfır artı bir birinci yüzyıl diyeceğiz. Evet. Yedinci soru. Aşağıda verilen kaynakların tarihe yardımcı bilimlerden hangileriyle ilgili olduklarını yazınız. Türk kıyafetleri, kapçanaklar, kültür bilimi olan arkadaşlar etnografya ile ilgilidir. Etnografya. Orhun kitabeleri. Kitabe bilimi dediğimiz arkadaşlar epigrafidir. Epigrafi. Kadeş Antlaşması arkadaşlar diplomasi. Osmanlı Devleti'ne ait arma. Arma bilimi arkadaşlar neydi? Heraldik.
Son olarak Bizans altın parası para bilimi arkadaşlar. Nümizmatik. Evet. Geçtim son sorum. Aşağıda verilen bilgilerin tarihsel araştırma basamaklarından hangilerine ait olduklarını yazınız. Kaynakları zamana, mekana, konusuna göre sınıflandırma tasnif basamağıdır arkadaşlar. Tasnif basamağında elde ettiğimiz kaynakları zamanına, mekanına, konusuna göre sınıflandırırız. Örneğin Orta Çağ tarihi zamana göre bir sınıflandırma olur. Mekana göre Anadolu tarihi mekana göre olur. Konusuna göre din tarihi şeklinde söyleyebiliriz. Bu tasnif basamağıdır. Kaynakta geçen bilgilerin doğruluğunu tespit etme ise arkadaşlar, bilgilerin doğruluğunu, yanlışlığını eleştirme, ne diyoruz biz buna? Tenkit basamağı diyoruz. Evet, beş tane basamağımız vardı zaten. Bunları da hatırlayalım. Tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip. Terkip de en son, yani sentez basamağı arkadaşlar. Bilgileri toplayıp ne yapıyoruz? Kaynak haline getiriyoruz. Evet, tarihsel araştırma basamaklarından da iki tanesinin açıklamasını burada eşleştirmiş olduk. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bu konulara dikkat edin. Notlarınızı gerekli yerlerin yani notlarını alın. Buralar önemli. Ee, burada tarih bilimi, tarih ve zaman ünitesinde arkadaşlar tarih biliminin özellikleri, tarihin kaynakları, kaynak türleri, yine tarihi olay ve tarihi olgu çok önemli bir konudur. Buradan da size sorular gelecektir. Yüzyıl hesaplama ve tarihi yardımcı bilimler yine çok önemlidir. Buradan da sorular karşınıza gelecektir. Bunları arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Güzelce notlarımızı alıp sınavımıza çalışıyoruz. Hepinize arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. İyi günler.